Yusuf Eymen arabaların hepsini çıkart. Zeynep sen de çıkart arabaları. Ah, buldu Eymen, bir tane daha buldu. Eymen.
Bak.
Eymen arabaları koysana buraya.
Bak.
Ver, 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 ver.
Kolunu vermez
A- ağzını köpük yaptı Zeynep. Evet sevgili çocuklar. Ben leğenin içine suyu doldurdum. Üstüne de köpük yaptım. İçine bir sürü küçük arabadan yer koydum, sakladım. Eymen'le Zeynep arasını bulabilecekler mi bakalım. Eymen, Zeynep. Yusuf Eymen. Gelin size ne yaptım bakın, gördünüz mü? Bunun içine oyuncak arabaları doldurdum.
Ben
Kim daha çok bulacak? Dur bekle bekle bekle.
Ben ben
Bir. Zeynep de bulmuş. Zeynep'in bulduğu iki, bir oldu. Kim daha çok bulacak?
Ben buldum.
Eymen daha buldu.
Ben bir tanesi buldum.
Zeynep bir tane daha buldu. İki. Eymen birer birer çıkartacaksınız yoksa oyun bozanlık olur. İki. Aa, Zeynep hızlı bulamadı. Eymen bir sürü buldu. E, Zeynep çık bulamıyor galiba. Eymen'cim. Aa, Yusuf Eymen bir sürü buldu. Aa, Yusuf Eymen sen adam buldun içinde.
Şimdi
Aa, biz, ben arabanın hariç adam da koymuşum içine.
ben bulacağım.
Sen bulacaksın onu. <laughs> Aa, aa, en güzel arabayı buldu Eymen.
Ben buldum.
Sen arabayı tekrar mı saklayacaksın adamı? Zeynep. Zeynep, sen adamı tekrar mı saklayacaksın? Abi bütün arabaları buldu, sen hiç bulamadın. Ah, ah.
Yeniden saklayalım. Yeniden.
Dur.
Yeniden saklayalım.
İçinde daha var, iki üç tane araba var, sakladım. Sen onları bir bitir. Bulabilecek misin Eymen? Dört tane araba daha var, onları da bul. <laughs>
Çarpı yapın. Bak çarpım.
Yusuf Eymen bitirmedin ki, bir bitirsene.
Ama böyle bir...
Yusuf Eymen arabaların hepsini çıkart. Zeynep sen de çıkart arabaları. Ah, buldu Eymen, bir tane daha buldu. Eymen.
Bak.
Eymen arabaları koysana buraya.
Bak.
Ver, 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 ver.
Kolunu vermez.
A- ağzını köpük yaptı Zeynep. Bul o zaman.
Ama önce yapılı bulalım ve gemi yapılı koyalım ve de gemi getirelim.
Tamam. Tamam, gemiyi de getirelim artık. Suyumuzu yaptık nasıl olsa.
Bak bak bunlar gemi, bak köpük köpük o.
Tamam. Hepsi, ah, Zeynep de iki tane buldu. Zeynep de iki tane buldu. Zeynep bul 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 bul. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Bulamıyorum. Doldu.
Tamam, bitti mi Zeynep, Eymen? Bitti mi Eymen?
Evet şimdi şimdi gemi koyalım.
Dur gemimizi getirelim ama ilk önce ne yapalım biliyor musunuz çocuklar?
Aa,
Zeynep'in ağzı köpük olmuş. Köpüklü Zeynep. <laughs> Ağzın acıdı mı Zeynep? Ağzını alma, tamam mı kuzum?
evet.
Aferin Zeynep'e. Tatlı Zeynep. Çok akıllı Zeynep. Suyu dökmeyelim olur mu Eymen'cim? Tamam.
Ama ne yapmayalım.
Şimdi ben size gemi getireceğim. Gemi yüzdürelim içinde. Tamam. Ama şimdilik bir bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Zeynep'ciğim bir bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay çocuklar. Kanalımıza abone ol- olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Şimdi Modaların tersine.
Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.